Hepinize selam dostlar. Hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Karşınızda Gas Station Simulation demek isterdim ama ne yazık ki Simulator oyunu. Gaz istasyonu, yani petrol ofisi gibi bir yere işletiyorsunuz. Dükkan işletiyorsunuz. Müşterilere bakıyorsunuz. Demo oyun. Bunu bugün yayınladığım videonun yorumlarında, açıklamada gördüm. Oynar mısın diye. Hemencik baktım. Allah Allah, harbiden böyle bir oyun demosu var. İndirdim. Hemen sizlere bir video çekiyorum. Bak ne kadar hızlıyım, görüyorsunuz değil mi? Evet, otobüste beni buraya bir yere götürdüler, bıraktılar. Neredeyiz lan kardeşimiz? Telefona git diyor. İlk görevimiz telefonu açmak. Alo? Hey kuzen. Benim yerime geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Bak şu sıralar e, çok yoğunum. E, o sebepten ötürü sana hemen hızlıca anlatmak istedim. Hızlıca yapacaklarını anlatacağım. Çok telefonda takılamayacağım. E, benzinlik hemen orada bir yerde. Biraz dağınıktır. Önce bir toparlaman gerekecektir oraları. Ondan sonra da tabii ki de her şeyi stokladıktan sonra festival gibi bir şey yaklaşıyor bu şehirde diyor. Ee, o sebepten ötürü hazırlıklı olursan iyi olur. Çünkü baya baya fazla insan gelecektir buralara. Haberin olsun. Para kazanırız. Ben sana yine sıkıştığın yerlerde maillerle e, bilgi veririm. Yardımcı olurum, haberin olsun diyor. Aynı anda da bir tane rekoru varmış. <laughs> Diyor. O rekorumu geçemezsin diyor. Kız! Lan kız, bizim geçemeyeceğimiz rekor mu var? Saat gecenin beşi bu arada. Üh. Öh. Evet, öncelikle tabii ki de e, Tools'tan Tools aynen. Bir tane broom alayım. Yes, broom'la temizleyeceğiz. Tab tuşuna basarak bu arada hızlıca şöyle geçebiliyorsunuz. Sonrasında hızlı bir temizlik yapmamız gerekiyor. Çünkü temizlik imandan geliyor kardeşim. Her şeyi temizleyemiyoruz tabii, gördüğünüz gibi izler ve şu beyazları alabiliyorum. Gerisini temizleyemiyorum. Bu arada burnum kanıyor sanki. İnce ince kanıyor gibi oldu. Bir iç, yarayı kopardım da. Kenarda bir yara vardı kardeşim. Şuraları bir temizleyelim. Evet, çöpler. En sıkıcı kısmı çöp galiba. Hop. Ay, mouse hareketler çok hızlı. Buraya atmak daha mı mantıklı sanki? Önce şöyle. Sonra onun içine atarım. Temizlememiz gerekiyor. Festival başlamadan saat de beş küsür. Şu çöpler atmam istiyor. on tane çöp kutusu var. Ulan hiç mi temizlemedin be kuzen? Yattın mı? Ne yaptın?
Tamam. Hemen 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 hemen. Hoppa. Hoppa. At kardeşim. Mouse'u biraz fazla hareket ediyor olabilirim. İdare edin şimdilik. Hızlıca halletmem gerekiyor ondan dolayı. Hız çok önemli bu oyunda. İki tane de buradan alayım. Tamam, bu görevde tamam. Burası tuvaletimiz. Tuvaleti de temizlemem gerekiyor. Her zaman gibi temizlikçi oluyoruz tabi. Evet, şimdi iki tane arabayı mükemmel bir şekilde benzinli doldur diyor. Önce bir tuvaleti temizleyelim de adam girecek hale gelsin. Bu ne iğrenç kardeşim. Kapı bile yok. Öyle tuvalet mi olur lan? Onun nereye gitti lan o çöp? <laughs> Uçtu. Buyurun kardeşim, buyurun. Burada da çöpümüz var. Buyurun. Gelelim oyunun en güzel kısmına. Benzin. Dolduruyor mu abicim? Tam bu çizgide sol klik yapıp durdurmanız gerekiyor. Mükemmel durdurursanız tip alıyorsunuz. Zaten alacağınız para da ona göre artıyor mu yoksa ondan emin değilim. Alacağınız para artmıyor olabilir ama tipiniz artıyor. yirmi dolar kazandık bile. Hop!
That'll do.
Mükemmel tam olmadı ama neyse on beş dolar geldi.
You're a lifesaver.
iki dolar tip verdi. Bu görev de tamam. Hemen mailleri kontrol edeyim. Mail varmış. Ne geldi kardeşim? Siz boş verin buralar. Ben size öğretirim bu oyunu. Abi kim bunlar? Ben, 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 siz ben dinleyin abi. Şimdi burayı temizlediniz değil mi? Ayak izi ayak izi kalmadı. Sol üstte görürseniz orada şey var. Clean diye yazıyor. Yani temiz olması önemli. Müşteriler hmm, falan diye burun kıvırıyorlar. Şerefsizler. Aga be. Uf, ne attım be. Şimdi müşteriler gelmesi gerekiyor dükkanımıza. Hadi kardeşim hadi. Saat dokuz on oldu neredeyse. Hadi gelin. You can try find a basketball court. Al sana basketbol kortu. Şuradan alıp üçlük mü atalım ha? İlle üçlük mü atalım ha? Ah. İlle üçlük mü atalım ha? Oy! Bu ne abi? Ha. Onu ne alaka lan o? Ne oldu onu?
Neredeyse çözdüm gibi. Param geliyor lan basket attığım için. Yamuk mu gitti? Ay, o içinden geçmesi gerekmiyor muydu onun? Neyse, müşterim gelmiş olabilir. Müşteri, müşteri, müşteri. Aha girdi. Gir kardeşim, gir gir. Dükkana gir. Gir hemen. Gir biraderim. Buyurun efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. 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 Evet, burası bakkal kısmı. Kasiyerlik yapıyorsunuz. Shift'e basarak bu yolu hareket ettiriyorsunuz. Burada okutuyorsunuz ve buraya atıyorsunuz. Hop hadi. En hızlı kasiyer burada. Başka hizmet. Bu kadar hızlı kasiyer. Ah. Buyurun. Tipimizi de aldık. Hadi ablacığım, bekleme yapma. Arkanda müşteri var. Ah, senin ikizinmiş. Hoş geldin ikiz kardeş. Alkol diyorsun ha. Düştü şişe, düştü şişe. Bu kadar şarap, bu kadar dondurma, ne yapacaksın? Gel kardeş gel. Bir tane araç tamir etmemizi istiyor. Tamirhane var.
Knew it. You're a lifesaver.
Benzin var. Bakkal var. Gel ablacığım. Abicim topla. Top. Abi girsene ya. Gir. Buyurun tamir edeyim. Sıkıntı var sizin arabada. Hocam tamir edeyim. Gelirsiniz siz yine. Siz yine gelirsiniz. Arada bildirim olarak düşüyor bu arada müşteri geldiğinde. Arada düşmüyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Benzinliğe sallıyorum. Müşteri gelir, biraz biraz bekler, sonra çeker gider. Her daim bildirime bakarak şey yapmayın. Yani arada kendiniz göz ucuyla şöyle bir kontrol edin. Daha rahat olur. İleride digging, boyama ve fotoğraf çekme gibi şeyler var. Şu an demoda olduğumuz için öyle şeyler yok. Ha, müşterim gelse. Şimdi anlatıyorum müşteri gelmeden. Burası yan aynaları tamir ettiğiniz kısım. Burası arabayı çizikleri e, tamir edebildiğiniz malzeme. Burada lastikler var gördüğünüz gibi. Hoş geldin bayım, hoş geldin. Direkt jantla beraber lastik. Tabi aracın geçmesi, onun inmesi, sonra aracı asansörle beraber yukarı kaldırmanız gerekiyor. Hmm, diye o zaman belli oluyor derdi. Şu an misal lastikler sağlam ama yukarı kalktığı zaman kötü olabilir lastikler. Bu taraf iyiymiş en azından. Shift'e basarak nerede ne derdin olduğunu görebiliyorsunuz. Ki lastiğin biri G G. Kardeşim hemen. Hemen biraderim. Az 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 az. Hop.
Ya böyle, böyle hız görülmedi ya, yemin ediyorum. Hemen, hemen yan aynayı da değiştirelim. Önce kırıkları kaldırıyorsunuz, sonra bunu yerine bırakıyorsunuz, otomatikman kendisi oturuyor zaten. Mantık bu. Aldım. Hoppala, hadi bakayım. Güle güle abicim, güle güle. Yine bekleriz. yirmi beş dolar tip mi verdi? Evet, şimdi dört yüz dolarlık çocuğun hedefi vardı. Onun rekoruymuş o, dört yüz dolar günlük yapabildiği. Ben onu geçmeye çalışacağım. Akşama kadar vaktim var. Akşam sekiz dokuza kadar bilmiyorum. O yüzden hızlı hızlı müşterilere bakacağım. Sağ sol temizleyeceğim. Benzin dolduracağım. Araba tamir edeceğim derken vakit geçip gidecek. Gel gel hocam gel. Hemen in arabadan in. Çabuk in. İnmeden yapamıyorsun. İn lan. İn lan.
That'll do it. You're a lifesaver.
Gel abicim gel. Var mı benzin koyayım mı? Kuş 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 kuş. Benzinli mi? Ablam alışverişe de giriyor bak öbür araç. Çabuk çabuk. on üç elli beşe kadar mı zamanım varmış? Ha yok, on dört dakika. Ay kaçırdım. Lafa daldım ya. Kusura bakma, on dört dakika toplam sürem varmış. Üzdü. Oradaki bonus çok önemliydi benim için. Buyur ablacığım gel. Donatmayacaksın. Ah.
That'll do it. You're a lifesaver.
Gitsenize la. Yeni müşteriler gelsin. Basın gidin.
Thanks.
yirmi iki sent tip mi olur lan? Pis fakir. Evet, festivalimsi şeyler başladı galiba.
Thanks.
Ee, customer is ha, cash register, card register mı diye okuyacaktım da. Kek miymiş lan simsiyah dedim, no, o ne öyle?
That'll do it. You're a lifesaver.
Abim doldurayım mı? Doldurayım. Az önceki müşterimiz. Lanet olsun, kandırıldım. Gel.
Dükkan kirlenmeye başladı. Sol üstte bakarsanız dirty yazıyor. Temiz tutarsanız bir nevi müşteriler memnun kalıyor. Müşteri potansiyelini arttırıyor mu veya azaltıyor mu onu bilmiyorum. Oyunun artık son sürümü çıktığı zaman anlayacağız. Son sürümü de iki bin yirmide çıkacakmış. Aha, garajda müşterim var. Anam! Beleşe gitti bir ürün bak. Garaj iyi kazandırıyor. Hemen kaç kaç kaç.
You're a lifesaver.
Tamam tamam, hayat kurtarırım ben. Aynen kardeşim. Ben hayat kurtarıyorum. Bak camı düzgün. Birazdan camı kırık olacak bu tönü. Yani çok saçma. Hoppa. Ah kardeşim. Ah kardeşim benim. Nerede çizdiriyorsunuz şöyle şeyler? Geleceğim geleceğim. Müşterim var. Benzinlikte de müşteri. Benzin doldurmamı isteyenler de var. Hadi bakayım. Ah bu ayna da gitmiş. Çift ayna ha. Kimi ne sinirlendirdin acaba ablacığım sen? Bu arada aynayı almazsanız oturmuyor, haberiniz olsun. Haydi güle güle. Oh, ikisi de dolu. Geldim geldim geldim. otuz bir dolar tip mi? Güzel. İyi para iyi para. Allah bereket versin. on dakikam var. on dakika içinde yetiştirmem lazım.
Thanks.
Nice. beş dolar tip verdi. Çok iyi. Allah bereket versin. Allah sana daha çok kazandırsın hocam.
That'll do. You're a lifesaver.
Buralarım kirli demeye getiriyor şu anda. Anlamadım. Ha, burası genel olarak kirliymiş. Kardeşim yürüyüp yürüyüp duruyorsunuz mal mal. Kirlenecek tabii.
Thanks.
Hadi kaybol.
Thanks.
Bak bak bak. Boktan mı geldiniz siz? Bu, bu izler ne böyle? Oh müşteri bol. Ama sizin şeyler çok kazandırmıyor ya. İkinci kolata alıyorsunuz. Şöyle bir elli dolarlık alışveriş yapanınızı görmedik.
That'll do. You're a lifesaver.
Bu arada tipler değil genel para da ekleniyor tabii. on dolar yirmi dolar ne alışveriş yapıyorlarsa.
Thanks.
Thanks. Niye hala dirty diyor ya? Tuvalet mi kirli acaba?
Thanks.
O kadar da temiz ha ortam. Anlamadım ki. Niye kirli lan?
Tamam, burası clean. Tuvalet için diyormuş galiba. İkisi bir.
That'll do.
Benzindeki müşteri hemen işini göreyim.
You're a lifesaver.
Aa, az önceki müşteriymiş. Kandırdınız.
That'll do it. You're a lifesaver.
Bir tane ürün mü ya? Harbiden bir tanecik cugara için mi geldin buraya? Kaybol. Kaybol diyen müşteriler gelsin. Garaja girecek biri. Gel ablacığım gel. Her türlü tamir yapılır. Ha, gelmiş biri. Ne zamandır bekliyorsun? Hanımefendi. Şunu alayım. Hepsinin kapı ortasında çizikler var nasıl olsa. Artık çözdük yani. Bir tane lastiğin gitmiş. Okey. Hemen değiştiriyorum. Hemen hemen efendim hemen. Ha, iki lastik gitmiş. Ah kıyamam. Nerede kim deldi senin lastikler? Öbür taraftan çıktı lastik. Hoş geldiniz efendim.
That'll do it. You're a lifesaver.
That will do it. Hadi. Hadi kaybol. Yedi buçuk dakikam var. Oyalamayın ben. Ah be.
That'll do it. You're a lifesaver.
dört yüz dolar geçeceğim ama ne kadar geçeceğim onu merak ediyorum.
Thanks.
Bak bak yürürken pislete pislete gitti.
That'll do it. You're a lifesaver.
altı dolar beş dolar derken eklenmeye devam. Hemen bir müşterim burada. Ardından ikinci de geldi. Mükemmel. iki yüz seksen iki dolar kazandık. Kaldı yüz on sekiz dolarcık. on yirmi ikisini buradan aldık.
Thanks.
Geç geç içeride de alışveriş yap. Aynen. on dolar mı? Niye bu kadar az ya?
Gir. Gir kardeşim. Bozuk lastikleri bir alayım. Bunlardan para gelmiyor. Bunları atsanız da bir işe yaramıyor da sadece ileri dönük çok fazla lastik tamir yapıyorsunuz ve kalabalık oluşuyor. Ondan dolayı en azından çalıştığınız alanı temiz tutmak açısından.
That'll do. You're a lifesaver.
Gitti kardeş o ürün. <laughs>
That'll do. You're a lifesaver.
Ürün yalan oldu. beş dakikam var. üç yüz otuz yedi dolardayız. üç yüz otuz yedi bucks kazanmışız. Şuradaki şu maili de açayım. Öbür bilgisayardan da açabilirdim de. Biliyorum beş dakikamın kaldığını. Allah razı olsun. Bu ender bilgilerin için. Yeni geldi mi? Yeni misin kardeşim sen? Yeni değilsin. Hadi gidin de abi yeni müşteri alalım kardeşim ya. Bir park ettiniz mi gidemiyorsunuz.
That'll do it. You're a lifesaver.
O kornet.
Thanks.
Var mı başka? Tam zamanında. Ben benzinliğe bakıyorum. Gel abicim gel. Sadece bu mu dertler? Basitmiş. Derdi daha fazla olsaydı. Dört teker değiştiren olsa keşke, ne güzel olur. Bunlar bitince ne oluyor acaba? Mallar, ürünler bitiyor sonuçta. Bunların tedariğini yapabiliyor muyuz? Bunlar şu an soru işareti tabi. Oyun çıktığı zaman full sürümünde anlarız. Ki seri olarak kesinlikle oynanır. Hikaye olarak ne ekleyecekler? Önemli olan da o birazcık daha. Thanks. Geliyorum. iki üç dakikam kalmış.
Bu da az oldu. Eyvallah. on dolar geldi lan. Acaba basket attıkça mı para kazanıyorum? Sırf burada basket atsam deneyeceğim lan birazdan. Şu iki buçuk dakika içindeki olayı geçeyim, deneyeceğim. Her basketim on dolar kazanıyor, kazandırıyorsa belli menzilden dururum, ben basket atarım ki.
Thanks.
Bu eski müşteri.
That'll do it.
That will do it.
Thanks.
Evet, dört yüz dolarlık görevimiz başarıyla tamamlandı ve thanks for the playing diyorlar. Evet. Demo burada son buluyor. dört yüz dolarlık şeyi geçtikten sonra bitiyor. Dilerseniz tabii ki de until you run off bütün resource'larınız, yani lastiktir, zarttır, zurttur, tamir için gereken malzemeleriniz bitene kadar oynayabiliyorsunuz diyor demosunu. Ama tabii bu sıkıcı bir şey olur. Şunları yollayayım da basket deneyecektim ben.
Thanks.
Oyun fena değil. Güzel ama hikaye lazım, yoksa kendini sürekli tekrar ederse sıkar.
Thanks.
Onu engelleyecek bir şeyler getirebilirlerse oyunun tam sürümünde çok eğlenceli bir yapım olur yani. Keyifli keyifli oynarız biz de, seri yaparız. Ha? Ne diyorsunuz? Gittim ben basket atmaya gittim. Yıkayım mı lan sen çocuk? dört yüz yirmi sekiz dolar. Pıt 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 basket atacağım. Her biri on dolar verecek mi? seksen fazla mı oldu? on dolar veriyor vallahi. Nasıl ya, o tam girmesi gerekiyordu. E girmiyor mu bunlar şu an? Yetmedi. Aslında böyle risk alacaktım. on üç dakikada yapardım yani. Bir tek az oldu ya. Temiz atmak için seksen lazım. Cık, ne yaptım ben?
Allah Allah. yetmiş altı yine fazla oldu. seksen fazla. Boku çıktı. Param niye azalıyor bu arada? Basket oynamak par- olmuyor. Param gidiyor şu an müşteriye bakmadığım için. Ben burada basket atmaya çalışırken yemiyor. Neyse, çok önemli değil. Demo burada son buluyor. İsterseniz e, resource'larınız, yani elinizdeki bütün malzemeleri bitene kadar çalışabiliyorsunuz. Malzemeler ne kadar bitiyor? Bu arada bakkalımızdaki dondurmadır, zarttır, zurttur, donat gibi şeyler, içecekler. Onları da mı sürekli satın almamız gerekecek? Oyunun tam sürümünde merak ettiğim şeyler bunlar olacak aslında. Yani stokları da takip etsek, arabayla gitsek, stokları alsak falan. Çalışanlar mı olsa, bir hikaye olsa, bir kapışma olsa, büyütsek alın, daha da genişletsek, çok daha iyi, çok daha düzenli bir hale getirsek, raf sistemini eklesek derken oyun bir hayli kendini geliştirebilir. Bir otuz kırk saat gömülebilir ama böyle bir şey yapacaklarını çok düşünmüyorum. Kendini çok tekrar eden bir şey olacakmış gibi hissettiriyor. E, sallıyor böyle kuzen muzen görevi vermişler. Onun gibi böyle bir on on beş tane, bilemedin maksimum yirmi tane görev verecekler. Bu görevleri aynı yerde yapacaksın farklı şekillerde. Belki farklı bir iki yer söyleyecekler. Belki bir iki farklı şubeye gideceğiz. Derken oyun kendi kendini tekrar ede ede bitirecek diye düşünüyorum ama bakıp göreceğiz. Çok da ön yargıya kapılmayalım. Şu anlamıyla, şu haldeki ha, şu haliyle zaten gayet yeterli, gayet güzel görünüyor. Bunun üzerine koya koya gidebilirim yapımcı, birazcık ona bağlı. Geldiği zaman seri bir şekilde oynuyor olacağım. O yüzden şimdiden beğenilerinizi bekliyorum. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Bay bay.